Değil ya, palamut. Levrek de olabilir.
Motoru düzeltsene.
Motor boşta mı ya? Anam levrek gibi. Nerede atladığına bak bir daha.
Evet. Büyüklüğü nasıl?
Yok gibi ya. Küçük gibi ya.
Levrek gibi o ya.
Küçük gibi ya. Değil mi?
Bilmiyorum ki.
Palamut palamut.
Gördün mü?
Görmedim de yanladı bak. Aa levrek.
Getir getir getir.
Güzel lan levrek. Hayırlı uğurlu olsun.
Aynen.
Güzel bir levrek aldık arkadaşlar.
Daha 5 dakika olmadı ya.
Daha ilk sırtımızda, ilk turumuzda güzel bir levrek çarptı. Bakalım şöyle balığımız. Devamı da gelecek inşallah.
Şöyle gösterelim. 43 numara.
Çok zevkliydi, çok eğlenceliydi. Balık birden basıyor. Palamut gibi değil ama eğlenceli. Levrek tutanlar biliyordur zaten.
Livar açacaksın mı?
Bakalım. Hemen livarımıza koyalım balığımızı.
Evet, devam ediyoruz.
Harika.
Döndürmen lazım ya. Neyse tamam.
Levrek bilmiyoruz arkadaşlar.
Levrek levrek.
İkinci turumuzda aldığımız gene güzel. Deminki gibi hallice levrek. Hedef balık bugün palamuttu ama levrek atlıyor sürekli. Bakalım. Gördüğünüz gibi başarı yüzdemiz yüksek ama tuttuğumuz balık levrek. Canını yakmadan şöyle çıkarmaya gayret edelim. Zaten dudağının kenarına girmiş.
Aynen tek iğne girmiş. Göster şöyle bir balığı.
Balığımız şu şekilde.
Tamam, livara atalım.
Livara koyalım. Evet.
İkinci balığımız da geldi. Şimdi devam ediyoruz. Şöyle balığımız.
Bu balığımız diğerlerinden daha büyük. Bunun yakalanma anını çekemedik ama son anını çektik. Zaten
Şöyle geçeyim.
evet. Kalama yapıyor. Açıyor balık. Büyük bir levrek aldık gene.
Kepçeyi alsana.
Kepçeyi alalım. Çekelim bakalım, görelim. Evet, kepçeledik balığı. Bayağı iri bir levrek. Kancadan kurtaralım. Güzel bir levreğimiz oldu gene. Şöyle bir yandan gösterelim balığı. Gene yarım kilo civarı. Yani artı eksi vardır. Gözüme göre benim yarım kilo üstü gibi duruyor. Livara koyalım bunu.
Gayet güzel.
Atalım.
Levrek avımız devam ediyor. Güzel bir balık. Bu da teminki gibi hallice yarım kiloya yakın bir balık.
Evet.
Tartıp sonra gramajlarını da söyleriz. Güzel avımız devam ediyor. Balık video farkıyla levrek avımızı devam ettireceğiz.
Sen boşluk bıraktın. Çok boşluk bıraktın. Boş mu? O ne?
Var bir şey ama
Zargana mı?
boş gibi şey, ağırlık yok.
Bir şey zarganaya takılmış ya.
Balık değil galiba.
Takıldı. Ha. Tamam.
Küçük bir zargana yakaladık. Denize iade ediyoruz. Çarparak yakalandığı için biraz şey oldu ama hala yaşıyor. Giderken göreceksiniz.
Evet.
Konuşabilirsin.
Bugün 17 Ocak Perşembe 2019. Öğlen 12 gibi başladı avımız. Yaklaşık 4 saat kadar sürdü. 6 adet levrek yakaladık. Bu gitmek istiyor. Bunu salsak mı? Ha? İstiyorsan onu salalım. Evet. Şöyle bir tane levrek canı gitmek istedi. Onu saldım.
Gidemiyor. <laughs> Yolu kaydı.
Gidelim.
Yolu kaçırdı. Kaybetti şurada.
Değil mi?
Yok, taşın altında.
Kova.
O da şaşırdı. Beklemiyordu. Şaşırdı vallahi. Nereye gideceğini şaşırdı. Gidiyor. Gitti.
Takım bilgisi, rapala bilgisi, avın videosu balıkvideo.com'da.
Tamam.
Tamam.